Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Yüce Rabbimiz Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'da Bakara suresinde buyuruyor ki: elbette sizleri biraz açlık, biraz korku, biraz maldan, candan, evlatlarınızdan bir takım şeylerle imtihan edeceğiz. O sabredenleri müjdele. Onlar ki başlarına bir musibet geldiği zaman Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz derler. Rabbimiz kullarını bir takım şeylerle imtihan edeceğini buyuruyor. Bu herkes için farklı olabilir. Kimisi evladıyla, kimi eşiyle, kimi çocuklarıyla, kimi dünya malıyla, kimi de canıyla bu imtihana katılıyor. Ülkemizin başına gelen felaketler de iki bin yirmi senesinde bin dört yüz kırk bir Hicri olarak girdiğimiz bu senede de başına bir takım imtihanlar Mevla Teala verdi. İşte Van'da meydana gelen çığ kazasında kaybettiğimiz şehit olan kardeşlerimiz, İdlib'deki şehitlerimiz, gani gani rahmet eylesin Mevla Teala onların ruhu şeriflerine. Ve bir takım şeyler, depremler oldu biliyorsunuz Elazığ depreminde ve en sonunda bütün dünyayı saran bu koronavirüsü sebebiyle insanlar artık canlarıyla imtihan halindeler. Allahu Teala insanlara bir korku verdi ve bu korku neticesinde insanlar artık canlarının da derdine düştüler. Çünkü bu gelen musibet biliyorsunuz zengin fakir ayırt etmiyor, kral prens ayırt etmiyor. Şu an dünyadaki krallar, padişahlar dediğimiz o kişiler bile imtihandan geçiyorlar. En son İngiltere Başbakanı, evet o da koronavirüsüne yakalandı. Pozitif çıktığı söyleniyor. E, Prens de, İngiltere Prensi, o da Monaco Prensi, o da pozitif çıktı testleri. Daha niceleri. Kanada Başbakanı'nın eşi de aynı şekilde. Demek ki neymiş? Allahu Teala bu sefer imtihanı zengin fakir ayırt etmeden, güçlü, e, zayıf ayırt etmeden herkese bu musibeti veriyor. İman edenler, Allah'a karşı sorumluluk görevlerini yerine getirenler, Müslüman olanlar ise ne diyorlar? Biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz diyorlar, değil mi? Ayetin kerimin devamında Mevla Teala böyle buyuruyor. Onlarda korku yok. Zaten bu canımız bizlere emanet. Allah Teala işte kullarını bir takım şeylerle imtihan ediyor. Bu imtihanı kazananları da Mevla Teala ne buyuruyor? Müjdele onları. Şimdi biz ülkemizin bu felaketten, bu salgından kurtulması için neler yapacağız? Öncelikle devlet büyüklerimizin sözünü dinleyeceğiz. Onların bahsetmiş olduğu on dört kuralı aynen harfiyen uygulayacağız ki başımızdan bu musibet kalksın. Biliyorsunuz çok çabuk yayılan, hızla yayılan bir şey. Gerçekten insanların uykusunu kaçırdı artık. Yani ben şahsen uyku uyuyamıyorum. Yani uykumda dahi bana bunun bulaştığının şüphesiyle yatıp kalkıyorum. Herkesin e, keyfi kaçtı. İnsanlar artık e, en yakına dokunamaz hale geldiler. Bir nevi ne oldu? Ahiret prova, e, ahiret provası yapıyoruz şu anda. Nasıl? E, ahirette insanlar evlat babadan kaçacak, ana oğuldan kaçacak, herkes birbirinden kaçacak. E şu anda aynı duruma düşmedik mi? Kimse kimseye dokunmak istemiyor. E, herhangi bir şey bulaşır diye. Bir de gözle göremediğiniz bir şeyle savaşıyorsunuz. Allah öyle bir şey verdi ki yani gözünüzün gördüğü bir şey olsa belki bir meydan okuyabilirsiniz ama buna meydan da okuyamıyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle bir şey bu. Bu koronavirüsü dediğimiz olay gerçekten insanın başına gelebilecek bu en son yüzyılda bir felaket. Daha önceleri de yaşandı tabii ki veba salgınları, kolera salgınları vesaire ama teknolojinin geliştiği şu dönemde insanlar buna şu an çözüm bulmakta zorlanıyorlar. Bilim adamları bir araya geliyorlar, onu bulduk, şunu bulduk falan bir takım şeyler üretiyorlar, doğrudur. Ama çaresiz kaldıkları da ortada. Şu an Avrupa'nın durumunu görüyorsunuz. En gelişmiş ülkeler şu anda bununla büyük bir imtihan veriyorlar ve imtihanı kaybediyorlar. Binlerce insan günde ölüyorlar. dokuz yüz kişi, yedi yüz kişi, sekiz yüz kişi bir günde ölüyor. Allah milletimize, devletimize zeval vermesin. Yani başımızdaki yöneticilerin gerçekten durumları, bu olayı yönetmeleri çok ciddi bir mesele. Mevla Teala onlara güç ve kuvvet versin. Dua edelim devletimize. Başımızdaki insanlar bunun mücadelesini veriyorlar. Niçin? Millet ayakta dursun ki devlet ayakta dursun diye. O yüzden elinizden gelen gayreti ortaya koyun. Evde kalın diyorlarsa evde kalın. Söz dinleyin. Söz dinlemek var yani. Allah-u Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah'a itaat edin. Peygambere itaat edin ve başınızdaki ulul emre itaat edin. Tabi e, söyledikleri e, dine aykırı bir şeyse itaat edilmez ama burada milletin, e, toplumun geleceği söz konusu var ve insanlığın söz konusu var. Yani bir de salgın bu yani arkadaşlar. Bunu dinlemek zorundayız. Elimizden gelebilecek tek şey ne? Önlem alacağız. O önlemleri de zaten büyüklerimiz bize söylüyorlar. Mevla Teala e, bu salgın hastalıktan cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i korusun. Hastalığa yakalanan Ehli küfür olsun, ehli bidat olsun, ehli kitap olsun, onlara da bu vesileyle hidayetleri nasip eylesin. Tabii onların da bu şekilde cezalanmalarını istemeyiz ama Mevla Teala'nın hikmeti ilahiyesi ne durumdadır, ne şekilde işler bilemeyiz. Allah Teala ümmeti Muhammed'i korusun diyoruz. Elimizden geldiğince evde kalalım, toplumun hayatını riske atmayalım, kamu malını riske atmayalım. Çünkü bunlar vebaldir. Devletin malını e, keyfi olarak kullanmış gibi oluruz. Nasıl yani? Hastalığı bile bile yayarsak devlet bunun için tabii ki bir harcama yapıyor. İşte devlet hazinesinden e, gereksiz yere para harcattırdığımız için bunun vebaline ve insanların sağlığını, hayatını riske attığımız için de bunun vebalini ödemek zorunda kalırız. O yüzden evde kalın, evden çıkmayın. Bugünleri huzur ve sükunet içinde geçirmek istiyorsanız ve kısa sürede atlatmak istiyorsanız lütfen büyüklerimizin sözünü dinleyelim. Mevla Teala bizleri korusun, muhafaza eylesin. Selam ve dua ile.